Harbix, Ninja Turtles'ı tek başına hacamat etmiş, Süpermen'i dünyaya geldiğine pişman etmiş, Wolverine'e sinirinden tırnaklarını yedirmiş, Süpersonik ötesi hiper bilgisayar oyunu dövüş kahramanı sesim gitti kim? Yani ben, yani <laughs> Harbix. Haydi seç bakalım bugün kimi döveceğiz? Aha, a- anam, lan, lan kompütür seçtiğine bak oğlum, hizaya gel ya. Bu ne oğlum ya? İşte hacım kimsin sen? Yerden bitme, sana diyorum lan. <laughs> Ya ben bunu üflesem yıkılır ha. Bu ne lan? Gözlere bak gözlere. Çakır! Çakır! <laughs> Kardeş yanlış geldin herhalde. Burada biz seni üzeriz, hırpalarız ha. Gençliğine yazık olur ha. <laughs> Neyse benden günah gitti. Seni de döveceğim artık. Önce bir ısınma hareketler yapalım. Bir, iki, üç, dört. One, two, three, four. One, two, three, four.
Hmm, ne güzel ısınma hareketleri yapıyorsun. Kıskandım. Çok güzel.
<laughs> Sağ ol, sağ ol. Güzel ısınırım evelallah.
Ay, çok güzel.
Lan maşallah desene oğlum.
Neden ben böyle ısınamıyorum? Kolumu ben de öyle yapmak isterdim. Çok kıskandım.
<laughs> Anam! Anam lan kolum koptu! Lan kolum kolum koptu lan lan! Birader kolum koptu lan benim!
He, ne güzel koptu kolun ya. Hasetlendim şimdi.
Lan manyak mısın? Bak bir kolum yerinde duruyor. Sümsüyü böyle kafana koydun mu?
Ay ay ay, o ne güzel hareket. İçim gitti.
Lan maşallah desene koçum. Ana! Ana bu kol da gitti. Ana kol, kollar gitti. Lan ne yapacağım oğlum ben şimdi? Nasıl döveceğim ben bunu? Bıyığımla mı döveceğim? Allah Allah! Ne oldu böyle ya?
Evet, bıyık. Çok güzel bıyığın var. Keşke bende de seninki gibi bıyık olaydı. Hasetlendim yine.
Anam, anam bıyık da gitti. Lan bıyık gitti, namus gitti lan, bıyık koptu ya. Oğlum maşallah desene kem gözlü. Maşallah de ulan.
Ay Harbix, seni çok kıskanıyorum ya. Mavi takımın da çok şahane. Hele o kafan omuzlarının üstünde çok güzel duruyor. Bacakların da hasetlendiriyor beni.
Allah oğlum maşallah desene, desene. Allah lan ne oldu? Lan ne kem gözlüymüşsün lan. Parça pinçik oldum, imdat.
<laughs> He? Seyirci, sen de ne güzel oturup seyrediyorsun öyle. Kıskandım vallahi. Hasetlendim yine. Ay çok güzel bakıyorsun buraya seyirci. <laughs>